Bugün önemli bir video çekiyoruz. Bugün şimdi öncelikle bugün ne yapacağız? Sizlerle birlikte bugün çekilişleri bu arada hepinize merhaba, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte en heyecanlı videosuna karşınızdayım. Sizlerle birlikte şimdi bu videoda çekilişleri açıklayacağız. Şu an birden 30'a kadar çekiliş var. Bu arada çekilişi kazanana YouTube kanalımızda onun gizli geçidini, Minecraft'ta onun gizli geçidini yapacağız. Kazananı ise 100 tane görüntüleme göndereceğiz onun YouTube kanalına. Onun YouTube kanalına görüntülemeyi YT sözcüğü alan göndereceğiz. Şöyle bakın, görmüş olduğunuz gibi burada da şimdi önce sayalım, şimdi ben bir bakayım. Bakın, düzenleme bakalım. Bakın bu arada <clears throat> şimdi 24 tane, 24 tanesi demiş. Bu arada 6 tanesi zaten boştu <laughs> ve saat 10'da bitti. 10'da süre bitti ve bu arada saat 1'de çekilişi <laughs> tam göreceksiniz. Ve şimdi 10'da bitti, ben şimdi videosunu çekiyorum. <clears throat> Macera hastası, Case, Mesih Hüseyin, Bedir, Heydra, PUBG, Troll Velet, Şans Kame, Hamza Sefayeti, Oyuncu Ali Kaan, İsmail Çelik, Faruk Çevik. Burada boş var, Görkem Aslan, Kays Telefon, Muhammed Tosun'un hakkında ve boş bu ne işe yarıyor? Mesela bu ne işe yarıyor biliyor musun? Şimdi bu keşan seçili. Şimdi bu çıktığında yine çeviriyoruz. Eğer 17 numara çıkarsa, bu numara çıkarsa biz yine çeviriyoruz. Ama şey olmuyor. Ama bunu çevirdiğimizde yine oyun devam ediyor. Bu geldi, yine devam çevireceğiz. Eğer o kişi çıkarsa iki tane şu boş olan var mı? Eğer bu çıkarsa, mesela 17 numara çıkarsa yine çeviriyoruz. Bakalım kime çıkıyor. Sonra o kişiye çıktıktan sonra 3 şu boş olan o isim yine gidiyor ve oyuna devam ediyoruz. Şu an kazanmak daha çok oluyor. Şu çıktığında mesela <clears throat> iki tane isim olacak. Şimdi arkadaşlar, bu arada şu an video 3 dakika olacak ve heyecanlarınızı bekliyoruz ve çekilişi açıklıyorum. Şimdi bakalım bizim YouTube kanalımızın kim şeyine sahip olacak. Şimdi birinci bakalım dönemde bakalım kim bunun sahibi olacak ve tuşa bastığımda ise ve başlayacağız. Kazananı ise YouTube kanalımıza onun Minecraft'ta gizli yapacağız ve ona görüntü sana görüntü vereceğiz. Lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmuyorsunuz. Ve şimdi başlıyorum <clears throat> çekilişi açıklamaya ve basıyorum. Basıyorum. <clears throat> Basıyorum. Basıyorum şimdi. <clears throat> Ve basıyorum. Basıyorum. Bastım. Bakalım kim çıkacak? Şimdi <clears throat> evet, bekleniyor. Ve kim kazanıyor? Ve abi bakalım. Evet, evet. İsmail Çevik kazandı. İsmail Çevik kazandı. Tam arkadaşlar İsmail Çevik bizim YouTube kanalımızın çekilişini kazandı İsmail Çevik. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada bakın burada durdu. Sizler birlikte eğer <clears throat> çak çevirdik ya. Eğer Faruk Çevik'e gelseydi o kazanacaktı ve İsmail Çevik kazandı. Ve İsmail Çevik'e çok teşekkür ediyorum. Ve İsmail Çevik çekilişimizi kazandı. Ve çekilişimiz sahibi olup sizlerle birlikte bu arada kim bazı siz bu arada çekilişi kazanan İsmail Çevik oldu ve ona çok teşekkür ediyorum ve İsmail Çevik oldu ve YouTube kanalımızın çekilişini kazandı ve bu sahibi olan İsmail Çevik'i tebrik ediyorum. Eğer biraz daha yaklaşsaydı Faruk Çevik kazanacaktı. Faruk Çevik sen kazanamadın. Tam sana yaklaşacak İsmail Çevik'e yaklaşsın. İsmail Çevik'e çok teşekkür ediyoruz. İsmail Çevik'in YouTube kanalını bu arada ona ödül vereceğiz. Ve ben dedim kazanana 100 tane görüntüleme vereceğiz. Ve ona 100 tane görüntüleme gönderip onun Minecraft'ta onun gizli geçişini yapacağız ve o kazanana Minecraft'ta onun gizli geçişini yapacağız ve onu kupaya kapacağız. Şu an çekilişimizi kim kazandı? İsmail Çevik kazandı. Ve siz bazıları kazanamadı. Ama üzgünüm. Bazıları kazanamadı. İsmail Çevik'e teşekkür ediyorum. Ve şu anda ben şimdi çekilişe bakıyorum. Hadi bakalım. Şimdi YouTube'umuza abone olmayı unutmayın. Bay bay.